Arkadaşlar, hepinize iyi günler. Gördüğünüz gibi bizim Ekrem vahşi arılarla savaşmak için astronot elbisesini giyiyor. Bu hazırlanma aşamaları. Erdal'la beraber. Gördüğünüz elbiseler eskrim elbiselerine <laughs> benzer türden bir elbise.
Arılarımızı seviyoruz. Canlarım benim, yerim sizi falan diyormuşum. Kızmazlar değil mi hocam sesim çok çıkınca?
Hocam bunu açtıktan sonra biraz bekleyeceğiz. Arı biraz
dinlensin.
Hava serinledi. Hem rahatsız etmeyelim. Psikolojilerle oynamayalım. Şöyle şunu alalım. Şuraya koyalım. Benim bir de şeyim olacaktı.
Evet, hatırladım hocam.
Israr falan olacaktı. Onu ben içeriye mi götürdüm? Ben bir bakayım.
Şimdi biz şu anda Narman'dayız. Buradan Narmanlı arkadaşlarıma, beni seven, takip eden arkadaşlarıma sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Aziz, senin inanamayacağın balı yiyeceğim ben şimdi Aziz. Senin memleketinde yiyeceğim.
Şimdi şansınıza şöyle ortadan bir tane çıkarmaya çalışacağım.
Bazen nasip diye yani bir videolarım vardı. Bu da nasiplerden bir tanesi oluyor. Bakalım çok mu nasipliyiz, az mı nasipliyiz falan. Yardım edeyim mi hocam?
Ben alırım.
Hoca da anladı benim acemi olduğumu. Şey yapıyor yani, el sürdürmüyor fazla. Oo, harika harika. Muratçım, şuraya bir arının sesini alabilir miyim? Oo, çok kızdılar. Evet. Erdal Bey, bakabilir miyiz şeye?
Şimdi bakacağız. Şu işlemi halledelim.
Of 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 of.
Çok muhteşem ya. Allah Allah.
Ya bunu aslında sabah kahvaltısında yemesek de ben hatıra saklasam acaba olmaz mı?
Edebilirler çünkü ellerindeki yemekleri aldık biz.
Evet, şu balımıza bir bakalım.
Ekrem'cim, hayattaki mücadeleyi arılarda görebiliriz bence. Arılar da aynı insanlar gibi elindeki ekmeği aldığın zaman hemen saldırıya geçerler.
Şunu hemen al içeri. Al al al.
Tabii böyle bir muhteşem bir şey
Hocam emeği ben çektim, balı ona verdin. Nasıl olacak bu iş ya?
Onun yanında bir iki tane arı gönderdim. Soksunlar. <laughs>
<laughs> Onu sevecekler şimdi. Ben seni çok seviyorum Muratçım. O balı yiyebilirsin.
ya.
Evet, Narman'dayız. Narman'da buluşuyoruz. Balımızla buluştuk. Narman'ı gördük. Narman'ı gezdik. Doğanın, tabiatın en güzel olduğu yer. Erdal Bey'in balları. Narman'ın doğal balları. Nasip. O Murat'ın değil. Fazla çekme. Şunu çek. Bu daha az. Bu Murat'ın.